Zam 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 zam. Her gün zam. Vatandaşa geliyor zam. Zam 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 zam. Her günümüz bol bol zam. Gelsin zamlar bol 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 gelsin zamlar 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 zamlar. Seni çok seviyoruz zamlar zamlar. Her gün zam. Alıştık, alıştık. Zamlara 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 alıştık. Zamsız duramıyoruz. Gece yatamıyoruz. Her gün zam. Zam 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 gelsin zamlar zam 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 zam. Bir gün zam gelmezse çok özlüyoruz. Zam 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 zam. Oh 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 abo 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 abo. Ne güzel zamlar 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 zamlar. Ne çat ne tatlı zamlar. Özledik zamlar. Gel gel her gün gel. Zamlar zamlar her gün gel. Saat başı gel. Dakika başı gel. Saniye başı gel. Gel gel zamlar bol bol gel. Markete zam. Pazara da zam. Otobüse zam. Benzine zam. Sigaraya zam. Gelsin zamlar zam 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 zam. Özlüyoruz zamlar ne olur her gün gel. Zam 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 zam. Vah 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 vah. Güzel zamlar, tatlı zamlar, şeker bade güzel zamlar. Ne olur bizi eksik etme zamlar. Gel gel her gün gel. Zam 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 oh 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 zam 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 zam.